Arkadaşlar videosunu çekecek güzel bir indie oyun arıyordum. Ondan sonra bir tane böyle bir stüdyo buldum. Black Sand Studios diye. Bakın şimdi açıklamaya bakın. Çeviriyorum. <laughs> Hey, biz en iyi ve en yaratıcı oyunları yapıyoruz. Çok eğlenceliler. Oyunlarımızdan bir tanesini satın alın. Güvenin bana, buna değer. <laughs> Şimdi adamın oyunlarına bakıyoruz. Sadece bir tanesi bedava. Diğerleri hep 50 cent, %50 indirime sokmuş bile. Ki ben Dinner Time ve Pizza Guy oyunlarını ücretsiz gördüğüme %99 falan eminim bir ara. Oyun tutunca paralı yapmış galiba. Buradan kendisini kınıyorum, terbiyesiz adam. Ve bu yapımcının bugün tüm oyunlarını deneyeceğiz. Toplamda bana 1,5 dolara mal olacak. Ki muhtemelen çok kötüler çünkü kötüye benziyorlar. Lütfen like atıp abone olup yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Çünkü su yakmıyorum arkadaşlar. Ben bu oyunlara para vereceğim. Şimdi büyük ihtimal çok pişman olacağım. Aynı zamanda videoları çekerken de vaktim gidiyor. Arkadaşlar ilk oyuna başlıyoruz. Oyunun adı Days of Night. Ücretsiz olan tek oyun ve adı da hiçbir anlam ifade etmiyor. Gerçekten adını çevirmeye çalışın, çeviremezsiniz. Beyniniz yanar. Başlayalım. Pekala. Duydum ki benimle çalışmak istiyormuşsun. Evet. Çok isterim. Gerekene sahip misin ki? Ne demek istiyorsun? Yani bir dön de kendine bak. Bir de bana bak. Biraz kaba değil mi sence de bu? Aman çok da umurumda. Neyse, saatte 3.99 dolar ödenmesinden memnun olur musun? Yani tabi para paradır. Ayrıca fazladan mesai ücretini almayacaksın. Haftada en az 60 saat çalışacaksın, yoksa seni kovarım. Gerekene sahip misin ki? Bana hakaret etmeyi lütfen keser misin? Çok çalışırım. Hey, bana artistlik yapma. Yoksa seni kovarım. Özür dilerim. Yarın bir de gel başla, yoksa kovulursun.
Is over.
Gidip diğer çalışana onun vardiyasının bittiğini söyleyeyim. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Ahmet, 20 yaşında. Vay, ne haber partner? Yeni çalışan sen misin?
Yes, anyways it's your time to go.
Evet. Neyse, senin eve gitme zamanın.
I thought this shift will never end.
Oh sonunda be. Bu vardiya hiç bitmeyecek sanmıştım. Ha bu arada dikkatli ol.
Careful. Why?
Neden? Ha nereye gidiyorsun? Neden dikkatli olayım? Gitme! Gitme! Çöpü çıkar. Yani vardiyaya girer girmez görevim bu mu? Niye adam atmıyor ya? Çöp nerede? Arkada mı? Bu nasıl çöp ya? Oğlum bu nasıl bir çöp lan? Uy! Şuna bak, sekiyor zıplayan top gibi. Gel lan buraya. Şu an kendimi topla oynayan bir kedi gibi hissediyorum. Çok eğlenceli. Aç şu kapıyı. Çöp bu mu? Tamam lan. Lan da atmadım ki.
Hello, boyfriend.
Ha, korkmam mı gerekiyordu? Pardon, çöpe bakıyordum da. Merhaba kız arkadaşım, dur. Şöyle. Oha. Kız arkadaşımın hitbox'ı çok yüksek. Kız arkadaşımı çöpe atma challenge. <laughs> Dur. Al çöptesin artık. <laughs> Bu nasıl bir oyun lan? Kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar hoşuma gitti bilmiyorum. Merhaba erkek arkadaşım.
Oh, scared the hell out of me.
Aman tanrım, beni çok korkuttun.
You have a problem with that?
Seni özledim ve seni görmek istedim. Bunda bir sorunun mu var? Seni gördüğüme memnunum.
I you, but you cannot scare me like that.
Ama beni böyle korkutamazsın. Aman tanrım.
Oh, you're so dumb.
Bitti, anlıyor musun?
Gotta
Ağlama sesi çıkartıyor. Normalde gidecekti galiba ama burada kaldı.
tasks to do. Gotta do some tasks.
Lan bu ne, ağlama sesleri üst üste bindi.
I have some tasks to do.
Abi oyunu fena bozdum. Gideyim buradan. Aa, kız kaybolmuş. Sadece çöp kalmış. Neyse. Hey adam, alışverişe mi geldin? Yalnız buradan geçemezsiniz beyefendi. Şöyle. Şöyle. Rafın üstüne çıkarsanız. Ah. Amca ne yapıyorsun lan? Enevici vokke. Enevici vokke. <laughs> Abi sen neden bu kadar kıvırtarak yürüyorsun ya? Çok garip yürüyüşü var adamın. Sanki podyumda yürüyor anasını satayım.
Lan ne yaptım? Marketine de lanet olsun. Yeter be. Saatte 4 dolara çalışılır mı? Aha bozdum. Başardım lan. Adam burada kaldı. Merhaba efendim, bunu almak için buradayım.
Wait, you from somewhere.
Bekle, seni bir yerden tanıyor muyum? Hayır, lütfen beni rahatsız etmeyi bırak ve fasulyemi almama izin ver. Tamam dostum, sakin ol.
Chill.
Neyse ne. Niye herkes bu kadar kaba lan burada? Aa koşmaya başladı. Nereye gidiyorsun lan? Fareyi bul ve kaldırmak için onu tıkla. Oha. Oğlum bu benim üstüme tıklayıp beni kaldırır lan. Bu ne? Rafım nereye gitti? Aa buradaymış. Öteki nerede bilmiyorum da. Memur bey hoş geldiniz. Şöyle. Şu tarafta aile salonumuz şu tarafta. Şöyle. Şöyle. Polisle Tetris oynuyorum lan resmen. Bu ne? Pekala memur. Gardını al. Whee! Memur nerede? Arkadaşlar galiba oyunu bozdum.
Ben bir davarım.
Abi keşke memur beyi kutuya koyup atmasaydım ya. Arkadaşlar siz siz olun, memur beyi kutuya koyup atmayın. <gasps> Memur bey sizi çok özledim. Sizi kutuya koyup attığım için çok özür dilerim. Merhaba efendim. Burası Old York Polis Departmanı. İşte New York var yani işte. Yeni York, eski York. Aa, çok komik. John adlı bir adamı görüp görmediğinizi merak etmiştik de. John öyle yazılmıyor oğlum ya.
Not that long ago to buy a beanie, why?
Evet. Fazla vakit geçmeden önce gelip fasulye aldı. Neden?
The reason is because he has murdered 39 people in the past 24 hours and we have reason to Oh my god, what do I do?
Çünkü 39 tane adamı öldürdü son 24 saatte ve biz senin 40. kurban olacağına inanıyoruz. Aman tanrım, ne yapacağım?
I am scared, help me.
Çok korktum, bana yardım et. Gerçekten o Google seslendirmesi de arkadaki duyguyu çok güzel vermiş. Sakin ol.
Get a donut, but give me a call if he happens to swing by.
Bir tane donut almam lazım ama bir şey olursa beni ara. Bir de koşarak gidiyor. Allah belanı versin ya. Verdiğim vergi haram zıkkım olsun. Gerçekten bu nedir ya? Bu rezillik artık fazla oldu yani.
What was that noise?
Bir kadın çığlığı. Yoksa arka kapıda. Ha, pardon, tuvaletmiş burası ya. Yoksa klozette mi? Yoksa benim kız arkadaşım en son ağlayarak kaçmıştı. Bu da ne? Ha, kan lekesi sanmıştım ya, bir şey değilmiş. Aa ama gerçekten bir tane ölü var.
Oh my god.
Aa, hem de benim kız arkadaşım.
I have to escape, into the woods on my right.
Aman tanrım, kaçmalıyım. Abi çok da bir şey yapacak gibi durmuyorsun yani ya. Bak şöyle yapsam, tamam mı? Bak kıvırda kıvırda geliyorum zaten. Şöyle şuradan geçsem. Ne değiştik şimdi hayatımda? Hadi görüşürüz. Gel markete de müşteri ol bari. Gel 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 gel. Yapay zeka dünya geri geçecek. O sırada yapay zeka. Bu da jumpscare'iymiş. Tamam. Tamam kardeşim sen.
Guess I got to tell my co-worker their shift is over.
Ha! Abi bir şeyi çok merak ettim şu an. Bir saniye ya. Bunu var ya yapmazsam çatlarım abi. Şimdi sen beni bakalım nasıl kovalayacaksın. Bakalım beni nasıl kovalayacak arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? Şöyle. Asla kovalayamaması lazım mantıken. Bir dakika gelsene, ne yapacaksın şu an tam olarak? Abi ne haber? He? Oh. Oh. Al bunu aldım hadi. Hadi geçebilmen için bir şans sana. Ya da şöyle biraz daha mı teklesem seni? Keşke hiç dokunmasaydım. Senden mi korkacağım be? Çöp torbası engelleyişi. Asla beni yakalayamazsın. Zaten çok feminen bir koşuşum var. Ciddiye dalamıyorum. Ayol, seni yakalayıp öldüreceğim. Ne oluyor? Ara sahne girdi dostum, çok havalı. Sağa sol bakıyorum. Evet, bir araba çarpmış.
Where am I?
Neredeyim ben?
What's that noise?
Bu ses de ne? Biri bir şey yiyor ya bu sesten. Böyle ya da bir yaratık zombisiz gibi bir şey. Aa, çöp torbası en sevdiğim arkadaşım. Burada da yanımdasın. Böyle mi çıkacağım? Vay dostum. Parkur mechanics. Yanıma alayım da.
Save the leg.
For me. You can eat the feet though, they are gross.
Aa, adama fırlattım, hiçbir şey olmadı. Ayağı bana sakla ama kalanları yiyebilirsin falan diyordu. Sonra devam edecek. Aman tanrım, acaba devamında ne olacak? Gerçekten o kadar beni içine çekti ki bu senaryo. Abi şimdi ben bu adamın diğer... <laughs> Abi ben şimdi gidip bu adamın diğer oyunlarını satın alacağım. İnanamıyorum ya. Şuna bak, o kadar hiçbir şey vaat etmiyor ki. O kadar hiçbir umudum yok ki. Resmen paramı çöpe atacağım ya. Çok üzülüyorum şu an. Evet, sıradaki oyunumuz The Pizza Guy. 50 sente mal oldu bana. %50 indirimde, normalde 1 dolar. Bakalım 1 dolar hak edecek herhangi bir vasfı var mı?
What a beautiful fire.
Ne güzel bir ateş.
Yes, it is.
Evet öyle.
I am going to go grab a beer, I will be.
Gidip bir bira alacağım. Hemen dönerim. Tamam balım.
Okay, honey.
İçeri girip bir bira al. Abi adam ateşi iki boyutlu gif gibi bir şey koymuş ya.
Where did my girlfriend go?
Kız arkadaşım nereye gitti? Bir tane de kız modeli bulmuş zaten. Daha doğrusu peruklu erkek modeli. Her yere onu koyuyor. Burada mısın lan? Ya başlayacağım jumpscare'ın. Tipe bak ya, maymuna benziyorsun ya. Senin kız arkadaşım olduğun güne lanet olsun ya. Haha, nasıl da korkuttum seni. Tamam tamam, beni korkuttun.
Okay, you got me.
Neyse ben yatmaya gidiyorum.
Going to bed.
Ben de hemen geleceğim.
I'm going to go watch some TV for a bit.
Önce birazcık televizyon izleyeceğim. Neyse. Abi böyle bütün kötü özellikleri toplamış. Nereden buldum bunu ya? Neyse ya, televizyon izleyeceğim ben şuradan ya.
Yes, the first episode of Days of Night is playing, can't wait for the second one.
Oh be. Önceki oyunun adını söylüyor işte, onun ilk bölümü oynuyor. İkincisi için sabırsızlanıyorum. Cart curt.
I will order pizza first though, because what is a good movie without snacks?
Pizza sipariş edeceğim. Çünkü abur cubur olmadan güzel filmin ne anlamı var? Merhaba efendim. Burası pizza evi. Ne istersiniz? Hamburger. Pizza evinden ne isteyeceğim lan gerizekalı? Büyük peynirli pizza.
Like a large cheese pizza, with extra pineapple and barbecue sauce, and let's also add some spinach on there too.
Üstünde ananas ve barbekü sosu olsun. Biraz ıspanak da ekle. Abi ömrümde gördüğüm en kötü pizza siparişi. Hepsi bu mu? Evet öyle. Yakında orada olacağız. Abi umarım bir tüfekle falan beni öldürmeye geliyorsunuzdur ya bu siparişten sonra. Pizzanın gelmesini bekle. Ah, kapı çaldı. Abi neden cüce gibisin? Kafam da vücuduna göre daha küçük gibi. Zaten vücudun da küçük gibi. O yüzden kafam bir leblebi tanesine benziyor şu an. Öpüşecek gibi bakıyoruz ya. 3 nokta, 3 nokta, 3 nokta. Merhaba, merhaba. Sen pizzacı mısın? Oh evet, işte burada. Teşekkürler herhalde. İyi günler. Ve sonra havalı bir şekilde yürümeye başladı. Ufka doğru gidiyor. Aa, yine kapı çaldı. Ne var lan? Senin kafan biraz daha büyük gibi. Seni öpeyim mi?
A delivery here.
Hey efendim, pizzanız burada. Bekle, ne?
What?
Az önce zaten bana pizzamı vermediniz mi?
Is just delivering a pizza to me.
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum efendim.
I about, sir. I'm just delivering pizza.
Sadece pizzanızı servis etmeye geldim. Komik değil ama bedava pizzayı alırım.
Pizza.
5 dakika önce falan verdim pizzamı. Bu arada altyazılar, diyaloglar berbat. O da ayrı bir olay, neyse. Ciddiyim.
You must have place or something.
Başka bir mekandan da pizza sipariş etmiş falansındır.
Have
İyi akşamlar efendim. Aa, o da aynı böyle havalı bir şekilde yürümüştü ve ben onu da öpmüştüm, biliyor musun? Ne kadar çok ortak yanınız var. Neyse gidiyorum. Yatağa git. Evet, öteki pizzayı ne yaptım lan? Ya neyse ya. Sanki oyundaki tek sorun bu ha. Aç kapıyı. Bu ne? Odayı doldurmamışsın bile ya. Abi böyle bir oyun olabilir mi ya? Bir de bunu 50 sente satıyorsun, utanmaz herif. Neden 2.43 AM? Ayak seslerim takılı kaldı zaten, başlayacağım. Şu an yatıyorum, ayak sesi geliyor. Aa, cam sesi ne oluyor? Bu ne? Karıma bak, yatağa gömülmüş resmen. Bu ne? Oo, devasa ayak izleri. Niye bu kadar büyük alan harbiden ayak izleri? Pizzacılar çok küçüktü oğlum. Bu ayak izleri onlara ait olamaz. Neden buraya gidiyor ayak izi? Yine mi kız arkadaşım çıkacak? Ha ha, seni korkuttum. Ah, bu sefer kimse yokmuş. Ne oluyor? O gürültü de neydi? Ah, geyikmiş. Sonra o gece. Ayak izleri hala duruyor.
Televizyon. Aa, kız arkadaşım ve bir adam televizyon izliyor. Ve ben de ketçaplarla yerde yatıyorum. Sırada bu adamın diğer oyunu olan Dinner Time, yani akşam yemeği zamanı. Bakalım şurada bir tane adam adam kesiyor. Büyük ihtimalle yamyamlık cartçurt muhabbet. Yani bütün senaryolar klişe biliyorsun. Abi nefret ediyorum senden ya. Ocağın 13'ü 2013. O zamanlar 14 yaşındaydım. Ebeveynlerim tatile gitti. O yüzden büyük babamla kalmalıydım. Uzağa gitme hediyesi olarak ebeveynlerim bana bir kamera kaydedici verdiler. Bu o hikaye. Gün 1. Yerleşme. Kapıya tıklamalıyım. Tık tık tık. Cevap vermesi biraz uzun sürdü. Çünkü yaşlıydı. Mantıklı. Olabilir. Peki kapıyı nasıl bu şekilde kendi gelmeden açabildi? Neyse, yerler çok parlak. Hadi bakalım gidelim. Yani bence kapıyı açması uzun sürmesi çok anormal bu hızla. Dedem Sonic çıktı. Hey, burada ne yapıyorsun? Büyük baba benim. Torunun. Evet biliyorum. En az sevdiğim. Bak ihtiyar. Her oyunda aynı modelsin zaten, ayıp oluyor. Daha geçen oyun bendin. Unutma. Sonra da öldün. Oh neyse. Annem babam dedi ki burada kalabilirmişim çünkü tatile gidiyorlar. Abi Allah aşkına because'un yazılı şekline bak. Beca Suen alan. Ah, neyse torun. Getir eşyalarını işte. Yapımcının tek bildiği cümle. Neyse. Neyse neyse neyse. Her yere yapmışım. Neyse neyse neyse. Oyuna para almaya gelince neyse diyor mu? Param yok. Neyse diyor mu? Ha? Bu yapımcıyı bulup dövmek istiyorum şu an ya. Okidoki yazmış bir de ya. Abi sen yuh artık ya. İnsan bir fark eder fazla küçük olduğunu. Bu da cüceye dönmüş adam ya. Lan koltuğa bak, adama bak, bu ne? Sanki yaşlı bir çocuk böyle. Pepe açayım mı? Allah'ım. Aklıma mukayyet ol, sinirlerim bozuldu ya. Aha, ortadan kaybolmuş. Belki şurada bir fare deliği falan varsa oraya girmiştir. Geri zekalı yapımcı ya. Eşyalarımı çıkardıktan sonra yatağa yatmaya karar verdim. 2-3 saatliğine uyudum. Büyük babam mutfaktan bağırdığında akşam yemeği hazır diye açlıktan yataktan fırlayıverdim hemen. Ama akşam yemeğiyle alakalı bir şeyler yolunda değildi. Gerçekten değildi. Akşam yemeği yeme zamanı. Dostum bu hikaye beni şimdiden içine çekiyor ya. Acaba akşam yemeğiyle ilgili yolunda olmayan şey ne? Kesin insan eti değildir ya. Onu yemeliyim. Sertti. Büyük babamla konuşmalıyım. Bak büyük baba, seni severim ama sanki her sana bakma daha da küçülüyorsun. Ve bu artık canımı sıkmaya başladı.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Bu ne, ben neden böyle etrafına dönebiliyorum senin? Bu hiç mantıklı değil. Ben önündeysem nasıl böyle yapabiliyorum? Evet büyük baba. Neden yemeğin tadı garip? Etimiz bitiyordu o yüzden... Neyse boş ver. Ah tamam, yatmaya gidiyorum. İyi geceler. İyi geceler. Abi çeviriler berbat. Dublaj berbattı. Bu oyunda dublaj da yok. Karakterin boyu bile küçük. Grafikler çöp. Alt yazıdaki kelimeler yanlış. Senaryo berbat. Ses efektleri berbat. Lan hiçbir şey yok ya. Bodrum'da garip bir şeyler vardı. Ha, büyük babam adamları orada kesiyormuş. O gece daha sonra.
Bu sesler de ne? Aman tanrım. Büyük babam yoksa bir yamyam mı ha? Artık bu oyunu ciddiye bile almayacağım. Böyle konuşacağım. Aman tanrım. Tam yeter. Aa, büyük babam. Büyük baba. Bu sanki biraz boyun uzamış. Şöyle etrafında tam tur döneyim mi? Olmuyor lan. Büyük baba. Evet. O ses neydi? Marketten birazcık et aldım. Nerede? Bodrum'daki dondurucuda. Görebilir miyim? Hayır. Bunu bir daha sakın asla söyleme çocuk. Gün 2. Bir gün kaldı. Yine akşam yemeği yeme zamanı. Abi bir de kendi çapında böyle bir hikayeye böyle bir gizem katmaya çalışıyor ya. Yani böyle şunu 3 yaşında çocuğa söylesen bilir. Onu yemeliyim. Abi bir de tabağa da kan koymuş ya. İyice hani böyle sen bu oyuna para verdiysen hani böyle malın önde gidenisindir. Hala anlamamışsındır. Tamam neyse var ya. Çiğdi. Büyük babam o gece gelmedi. Ön kapıdaki çöpe atmalıydım. O sesten de belli zaten. İçinde insan eti falan var. İnsan kemikleri midir, artıkları mıdır? Yatma zamanı. Bu esneme sesi koymuş. Büyük yenilik senin için ya. Eminim çok zor olmuştur. Gün 3. 5 saat kaldı. Acaba ne bekliyor beni günün sonunda? Çok heyecanlı. Neler döndüğünü bulmalıyım. Aman tanrım. Abi kan izinin dışarı çıkmasının tek sebebi kan olduğunu gör diye. Baksana burada kesiliyor ve bir anda yok oluyor. Harika. Aman tanrım. Büyük baba ne yaparsın ula? Büyük babam bana jumpscare attı. Lan beni niye kesiyorsun be? Kesmiyorum bile, testere bile yok. Eliyle bir şeyler yapıyor böyle. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl bir oyun ya? Evet arkadaşlar, sonuncu oyuna geldik. Ve tabii ki benim sabrımın da sonuna geldik. Her oyun aynı yazı tipi, her oyunda aynı menü, her oyunda dandik şeyler. Ve üstüne bir de para almaya utanmıyor bu herif. Dostum git ona yaklaş. Çok iyi ama çok gerginim. Sadece git dostum. Ona yaklaşmalıyım. Merhaba, sana yaklaşabilir miyim? Yine mi cüce ya? Aa, ne istiyorsun? Seni oradan gördüm ve şansımı bir deneyeyim dedim. Benim adım Casey. Seninki ne? Ellen. Bir buluşalım, bir şey yapalım ya. 100 dolar ver ve yaparım. Daha fazlasını söylemene gerek yok. İşte paran. Güzel, şimdi beni yalnız bırak. Tabi. Komik desen komik değil. Saçma desen saçma değil. Yani saçma ama öyle bir saçmalığı değil hani. Malca bir şey tamamen. Neyse, Nisan 13 2008. Partiden 2 ay sonra. O sırada 17 yaşındaydım. Ellen beni davet etti. Geceyi onunla geçirecektim. Ama önce ebeveynleriyle tanışmalıydım. Bu o hikaye. Anasını satayım, diyalog metnini bile öteki oyundan çalıyorsun. O kadar üşengeç bir herifsin ki ya. 6. Ebeveynlerle tanışma. Kapıya tıklamalıyım. Şu yokuşun dandikliğine bak. Kapıyı açmaları biraz sürdü. Niye, bunlar da mı yaşlıydı? Al işte yine aynı adam modelleri. Sen Casey olmalısın. Ellen'ın erkek arkadaşı. Neden kızın adı büyük harfle başlıyor, benimki hep küçük başlıyor? Sinirlerim bozuldu ya. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Evet efendim. Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum. Bak dostum, ben bu evdeki adamım ve o yüzden ben ne dersem olur. Anladın mı? Evet efendim. Ellen yukarıda. Ve bu arada evet. Eğer çok şımarırsan seni şeytanlara kurban ederim. Ne? <laughs> Haha, sadece şaka yapıyordum. Kız arkadaşımın odası yukarıda. Tamam, yukarı çıkalım. Tamam mı? Yine koltuğa kıyasla çok küçük kalan bu adama hiç bakmayalım. Ayrıca da koltuğa da böyle yanlamasına oturup yok oldu şimdi. Bunu hiç sorgulamayalım, tamam mı? Bir adam 4 tane oyun yapıp kendini sıfır nasıl geliştirebilir ya? Hatta eksiye gitmiş anasını. İlk oyun daha eğlenceliydi bug'larıyla falan ya.
Her seferinde aynı numara. Gel öpeyim gel. Pekala. Sen benim kız kardeşimle çıkan herif olmalısın. Evet öyleyim. Sadece şunu bil ki futbol takımının kaptanıyım ve eğer onunla uğraşırsan sana bir yumruk sandviçi veririm. Dur ben de sana o sırada şöyle edit yapayım. Hayır lütfen beni incitme. Bu ne lan, dünyanın en pısırık adamı mıyım neyim? Dikkat etsen iyi olur evlat. Tamamdır. Okidoki diyorum bir de. Böyle bir diyalogdan sonra kafayı yiyeceğim. <laughs> Kız arkadaşımın odası koridorun sonunda. Evet kapısı da yok. Rahat rahat gireyim diye. Pembe de bir yatak yapmış. Hey tatlım, hey. Erkek kardeşimle konuştuğunu duydum. Gerçekten iyi biridir. Evet, eminim öyledir. Babanla da tanıştım ama anneni görmedim. Nerede? Ha, birazcık hasta şu anda. Birkaç gündür odasında. Ha, tamam. Okey. Televizyon izlemek ister misin? Evet tabi. Evet kesinlikle babası annesini kurban etmemiş. Bunlar ailecek annesini kurban etmemişler ya. Buna canı gönülden inandık. 6.42. Atıştırma zamanı. Aşağı kattan bir şeyler atıştıralım. Şimdi ben burada televizyon mu izledim? Televizyon olmayan bir... Neyse ya. Sanki tek mantıksızlık bu anasını satayım. Ha, ya da aşağı inelim. Ne lan o? Sürünerek bir şey geçti. Neyse korkunç bile değil. Gidiyorum ben. Ne yapıyorsun dayı? Hey sen burada ne yapıyorsun? Akşam yemeği için geldim. Sormadım. Sordun ya lan. Ne yapıyorsun? Boş ver onu. Tamamdır. <laughs> Ağlayacağım artık ya. Bu oyun psikolojik şiddet ya. Başka bir şey değil. 6.53. Akşam yemeği zamanı. Alan'ı sakinleştirmeliyim. Niye? Neyini sakinleştireceğim tam olarak? Akşam yemeği her şey yoluna gidecek. Çünkü akşam yemeği yenir, tamam mı? Evet kardeşin. O pekala o. Ne bu? O ne? Şey o aşağı katta garip işler yapıyordu. Casey bunu sakın yapma. Kardeşim asla öyle şeyler yapmaz. Futbol takımının kaptanı. Asıl sen hayatında ne yapıyorsun? Bu nasıl bir diyalog lan? Beni takip et. Hadi gidip akşam yemeği yiyelim. Tamam. Niye okidoki demedin? Bu nasıl bir gölge lan? Abi insan hiçbir şeyi doğru yapamaz ya. Lan az önceki aynı et lan az önceki oyundaki. Yine herkes çok küçük ya. Ver. Hı, tek attım ete. Çok iyiydi. Ne o ses? Ağlama sesleri geliyor. Niye anneyi kurban ettiniz ağlıyor bir yerlerde, bu mu? 9.48. Anneyi kontrol etmeliyim. Sana ne lan? La yine mi bir tane sembolün karşısında yatıp kalkıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Tapınıyorsunuz mu? Şuna bak, az bir şey eğiliyorlar sadece. Bu adam NVC Vokke yaparak geliyor. NVC Vokke. Yine aynı jumpscare. Bir süre sonra. Aa, kurban mı ediliyorum? Aa, olamaz. Niye o kadar şiştim lan ben? Ne oldu lan bana? Niye kum saati gibiyim lan? Abi senin yapacağın oyunun gelmişini geçmişini senin de şuna bak. Japon selam veriyorlar sadece zombi gibi anasını satayım. Evet arkadaşlar, bugün ön yargının ne kadar güzel bir şey olduğunu görmüş olduk. Ben bu adamın oyunlarının berbat olduğunu 5 kilometre öteden görmüştüm zaten ama yine de denemek istedim, bir şans vermek istedim ve sonuna kadar pişman oldum. Benim düşüncelerim bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bana katılıyor olabilirsiniz, katılmıyor olabilirsiniz, abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz, oyunları beğenmiş olabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Takipte kalın, hoşçakalın.